Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam sayılarda bölme işlemini işleyeceğiz. Öncelikle şunu hemen hatırlatalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olduğunuzda yeni videolar eklendikçe size bildirimler gelecek ve bu sayede videolarımızı daha güncel takip edebileceksiniz. Okulla beraber ya da okuldan öncesinde, okullardaki konulardan öncesinde konular hakkında bir bilgi sahibi olacaksınızdır. Bundan eminim zaten. Ee, hemen konuya bir giriş yapalım. Arkadaşlar tam sayılardaki çarpma işlemi videosunu seyretmediyseniz konu anlatımları içerisinde çarpma işlemindeki e, tam sayılardaki çarpma işlemine bir göz atın derim. Zaten çarpma işlemini anladıysanız bölme işlemini de çok kolay bir şekilde anlarsınız. Birbirlerini tamamlayıcı konulardır. Hemen bir giriş yapalım. Devamını getirelim. Şimdi arkadaşlar bilgimiz şu, hemen hatırlatalım. İşaretleri aynı olan iki tam sayının bölümü pozitif bir tam sayıdır. Tamam. Öncelikle bunu bileceksiniz. Yani çarpma işleminde olduğu gibi bölme işleminde de artıyı artıya bölersem artı, eksiyi eksiye bölersem sonuç yine artı olacaktır. Tamam. Hemen bir örneğini yapalım. Eksi kırk sekizi eksi on ikiye bölersem sonuç kaç çıkıyor? Arkadaşlar burada şuna dikkat edersiniz. Eksi ile eksinin bölümü neydi zaten? Artıydı. kırk sekizin içerisinde on iki kaç defa var? dört defa var. Hemen bunu da yerine yazıyorum. Ne yapıyor? kırk sekiz etmiş oluyor zaten. Hemen geliyorum. Diyorum ki artı doksan altı artı sekize, bu bildiğimiz normal bölme işlemi arkadaşlar. Yine zaten sonuç ne olacak? Artı olacak dersiniz. doksan altıyı da sekize bölersem on iki çıkar. Tamam. Bölme işleminin kuralı bu kadar basit ve kolay. Hemen ikincisi, ikinci bilgiyle devam edelim. İkinci bilgimiz şu. İşaretleri zıt olan iki tam sayının bölümü negatif bir sayıdır. Yani şundan bahsediyoruz. Zıt işaretlilerin bölümü sonucu zıt, yani pozitif, negatif edecektir. Artının eksine bölümü eksi, eksinin artıya bölümü yine eksi olacaktır. Hemen örneklerine bakalım. Artı elli altı artı sekiz, artıyı eksiye bölersem sonuç ne olur? Eksi olur. elli altıyı da sekize bölecek olursam arkadaşlar yediyi bulacağım. Tamam. Hemen devam edelim. Eksi yüz yirmi artı yirmi dört. Şimdi eksinin artıya bölümü sonuç gene eksi ediyordu. yüz yirmiyi de yirmi dörde bölersem normal bölme işlemini kullanabilirsiniz şu şekilde. yirmi dört beş defa vardı. beş kere yirmi dört yüz yirmi çıkar. sıfır sıfır. Ne yapar o zaman? Sonuç eksi beş olarak bulunur dersiniz arkadaşlar. Tamam. Hemen devam ediyorum yine. Buradaki bilgiler arkadaşlar basit aslında. E, kesinlikle sizin de zaten tahmin ederek, tahmin yürüterek yapabileceğiniz şeyler ama hızlıca bir üstünden geçelim. Bazen deneme sınavlarında Ya bu tarz bilgileri de sorabiliyorlar ya da bu sene parasız yatılı bursluluk sınavına girecekseniz orada da karşınıza çıkacaktır. Sıfırdan farklı bir tam sayıyı eksi bire böldüğümüzde sayının işareti değişir. Hemen ispatlayalım. Bakın arkadaşlar, artının eksiye bölümü neydi? Sonuç eksi ediyordu. Bir sayıyı bire bölmek kendisine aynı edeceğine göre bu ne olacak? üç yüz seksen dokuz edecek. Yani bakın ne oldu? Artı olan üç yüz seksen dokuz eksiye dönüşmüş oldu. Burada yine aynısı var arkadaşlar. Bak eksi eksi. Şimdi ikisi de eksi olduğuna göre sonuç ne olacak arkadaşlar? Artı olacak. Bir kere biz bunu biliyoruz. yüz yirmi altıyı da bire bölersem zaten sonuç kaç çıkar arkadaşlar? Yine yüz yirmi altı eder. Şimdi yüz yirmi altının en baştaki işareti eksi iken sonradan ne yaptı? Artıya dönüştü. Tamam. Bunu da bilin arkadaşlar. Sıfır sayısının sıfırdan farklı bir tam sayıya bölümü sıfırdır. Arkadaşlar sıfırı neye bölerseniz bölün sonuç yine sıfırdır. Fakat sıfırın sıfıra bölümü diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bu belirsizdir. Hocam bu belirsizlik bilmemize gerek var mı? Arkadaşlar bunu sadece yorum olarak bilin yeter yani. Sizin karşınıza zaten fazlasıyla çıkmaz. Lisede karşınıza çıkacaktı. Zaten son zamanlarda da yanılmıyorsam bu konuyu da üniversiteye hazırlık kapsamında çıkardılar. Herhangi bir tam sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Arkadaşlar bir sayıyı sıfıra bölemezsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle bölemezsiniz. Sonuç daima tanımsız çıkar dersiniz. Bu da aklınızda muhakkak kalsın. Hemen devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar bazen sorularda şimdi e, tam sayılardaki toplama çıkarmayı biz geçen yıldan öğrendik altıncı sınıftan. Bu sene ne yaptık? Çarpma ve bölmesini görüyoruz. Artık bu dört işlemi bildiğinizde karşınıza şu tipte sorular gelecek. Yani toplama, çıkarma, bölmesi, çarpması, aynı zamanda üslü sayısı, parantezi, hani bu tarz karmaşık işlemler gelecek. Burada aklınızda şunu bulundurmanız gerekecek arkadaşlar. Bak hemen söyleyeyim. Birden fazla işlem olduğu durumda işlem önceliğine dikkat edersiniz. İşlem önceliği neydi? Arkadaşlar işlem önceliğinde önce üslü sayılar yapılır. Bu birinci sıradadır arkadaşlar. Sonra ikinci sırada parantez içindeki işlemlere dikkat edersiniz. Parantez içi önemlidir. Daha sonra çarpma veya bölme işlemini yaparsınız arkadaşlar. Bu üçüncü sırada. En son toplama veya çıkarma işlemi yaparsınız. Bu da dördüncü sıradaki işlemlerimiz olacaktır arkadaşlar. En önemli unsur burada şu. Aynı önceliğe sahip işlemlerde soldan sağa doğru sıra takip edilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani eğer çarpma işlemi varsa hepsinde de işlemlerin sol taraftan sağa doğru işlem yaparak gidersiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane soru çözelim beraber.
Arkadaşlar baktığınız zaman şu birinci soru altıncı sınıf düzeyinde bir soru. altıncı sınıflarda biz bunu işlem önceliğinde vurguluyoruz. Ne yaparız? Normalde bak bunun iki farklı çözümü vardır. Birincisi yanlış, ikincisi doğru. Burada neye dikkat etmemiz lazım? İşlem önceliğine. Eğer işlem önceliğine dikkat etmezsek sonucu biz şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir ile üçü toplarım. dört. dört ile de dördü çarparım. on altı bulurum. Bu sonuç arkadaşlar yanlıştır. Neden? Çünkü işlem önceliğine burada dikkat etmiyorsunuz. Burada dikkat edeceğiniz işlem bak çarpma işlemi var. Çarpma işleminin bir önceliği vardır. İşin doğrusunu yapacak olursak bak şu bir yine kalır. Aradaki toplama işlemi de kalır. Çarpma işlemini yaparsın. üç kere dört ne yapar? on iki. Sonra gelirsin. İşlem ne hale döndü arkadaşlar? Normal toplama işlemi haline döndü. O zaman hemen şunu yaparsın. bir ile on ikiyi toplarsam ne yapar? on üç yapar dersin. Yani sonuç on üç olur arkadaşlar. Doğru olan budur. Tamam. Yani işlem önceliğine muhakkak ve muhakkak dikkat edin. Sonra diğer soru. Bakın on iki bölü eksi üç eksi iki. Burada arkadaşlar öncelik sıralamasına baktığınızda bölme işleminin bir önceliği vardır çıkarmaya göre. O zaman ben bir bölmeyi yapayım önce. Birinci yapacağım işlem ne? Artı on ikiyi, önünde işaret yoksa bu artıdır arkadaşlar. Artı on ikiyi ben bir defa neye böleceğim? Eksi üçe böleceğim. Önce bu işlemi yapayım. Artıyı eksiye bölersen eksi, on ikiyi üçe bölersen dört. Şimdi işlem ne oldu? Birincisini hallettim. Eksi dört. Yazayım arkadaşlar. Eksi dört. Sonra eksi iki var. Şimdi arkadaşlar burada çıkarma işlemini biliyorum. Şuna genellikle karıştırılan bir durumda şu. Şu iki eksi mi artı mı? Arkadaşlar burada çıkarma işlemi varsa bu eksi çıkarma işleminin eksisi. Bak buraya yazayım. Çıkarma işlemi. O zaman şunun işareti nedir? Artıdır. Bu da parantez içindedir diye düşünürsün. Şimdi şu işlemi renkli bir kalemle tekrardan şuraya yazayım. Ne oldu? Eksi dört, eksi artı iki. Şimdi arkadaşlar toplama işlemini ve çıkarma işlemini hatırlayın tam sayılarda. Burada eksi varsa bunu artı yapabilirsin. Buradaki artıyı da ne yaparsın? Silersin. Eksi olarak yazarsın. İşlemin son hali ne oldu? Eksi dört artı eksi iki. Aynı işaretliyse ortak işareti yazarsın. Eksi dört ile de ikiyi toplarsam ne yapar? altı. Yani sonuç kaç çıktı arkadaşlar? Eksi altı çıktı dersiniz. Tamam. Bu işlemleri de bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer işlemlerimize arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü soru tiplerine. Arkadaşlar burada e, tam sayılardaki bölme işleminde arkadaşlar biz normal bölme işareti koyuyorduk değil mi? Aslına bakarsanız şu işareti koyuyorduk, bitiyordu. Bunu aslında ifadesi nedir arkadaşlar? Bu şekildedir. Rasyonel sayılar şeklinde yazıyoruz ya biz bu ifadeyi. Aslında budur.
Şimdi burada öncelikle sen pay ve paydayı işlemlerini ayrı ayrı yaparsın. Bak birinci soruda üst taraftaki payın işlemini ben yapayım. Şimdi payın işlemine bakacak olursam nedir? yedi eksi eksi on yedi var arkadaşlar. Burada bir çıkarma işlemi varsa bak bunu artı bunu da artı yapabiliyordum. Sonuç ne oluyordu arkadaşlar? Artı yirmi dört olarak bulabiliyordum. Yani işlemin son hali ne olacak? Artı yirmi dört bölü eksi dört olacak. Şimdi burada hemen şuna dikkat edin. Artıyı eksiye bölüyorum. O zaman bu sonuç bir defa eksi olacak. yirmi dördü de dörde bölersem sonuç altı çıkar arkadaşlar. yirmi dördün dörde bölümü altı çıkar. Önünde de eksi varsa sonuç eksi altı olarak bulunur dersiniz. Tamam. Biraz daha karmaşık, biraz daha üst versiyon olan dördüncü soru var arkadaşlar. Dördüncü soruda bakın ne yapacağız şimdi. Burada dikkat edeceğimiz bak parantezler var bir. Arada çıkarma işlemi var. Altta toplama işlemi var. O zaman ben bunları bir gruplandırayım. Gruplandırma dediğim olay şu arkadaşlar. Şunu bir işlem olarak yapayım. Şunu bir işlem olarak yapayım. Şunu da ayrı bir işlem olarak yapayım. Sonra zaten çıkarma işlemini payda da yaparım. Aşağıyı da bölerim derim. Gelirim. Şimdi burada on ikiyi ikiye bölmüş arkadaşlar. Nedir bunun sonucu? altı. Bak şunun sonucu zaten altı biliyorum. Burada da ne yapmış? beş ile eksi üçü çarpmış. Çarpmışsa bunun sonucu ne olacak? Eksi on beş edecek. Önünde de zaten eksi vardı. Eksi, eksi on beş olarak bulurum. Sonra alta da hemen bir bölü çizgisini çekeyim. Tamam. Kesirli bir ifade gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki ile de eksi beşi toplamış. Bu ikinin önünde zaten ne var? Artı iki var. Şimdi bakın toplama işlemi artı ile eksi. O zaman büyüğün işaretini yazarsın. Eksi. Büyükten de küçüğü çıkar. üç. Tamam. Sonra geliyorum bak. Çıkarma işlemi. O zaman bunu artı yapabilirim. E bunun işareti ne olur? Artı olur. Zıttığı olur yani. Tam tersi olur. O zaman altı ile on beşi toplarsam ne yapar? Artı yirmi bir eder. Aşağısı ne? Eksi üç. Hemen geleyim. Diyeyim ki artıyı eksiye bölersem sonuç eksi yirmi biri üçe bölersem yedi olarak bulunur. Yani sonuç eksi yedi olur dersiniz arkadaşlar. Biz burada ne yaptık? Tam, tam sayılardaki bölmeyi kullandık, çarpmayı kullandık, çıkarmayı kullandık, toplama işlemini kullandık. Yani size bahsettiğim ifade tam sayılardaki dört işlem sorabilecekleri soru tarzlarından birisi buydu arkadaşlar. Tamam. Konu anlatım videom buraya kadar arkadaşlar. Bundan sonra iki tane soru çözüm videosu çekmeyi düşünüyorum. O soru çözüm videolarında karşınıza testlerde çıkabilecek muhtemel bütün soru tipleriyle ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Soruları çözeceğim size. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, tekrardan hatırlatmamı yapmak istiyorum bu arada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduğunuz durumda yeni videolardan haberdar olacaksınız. Daha güncel takip edebileceksiniz. Konu eksiklerinizi bir an evvel giderebileceksiniz ya da konulara daha erken çalışarak biraz daha ileri duruma gelebileceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar.